De biliyor, sinemanın yokuşu var bir tane. Bitlisli olup da o sinemanın yokuşundan inip çıkmayan var mı acaba? Herkes bir sefer inmiş ya da çarşıya inmiş ya da bir sefer yukarı çıkmış mahalle başına. Şimdi geçenlerde bir gösteri için gittik şeye, Bitlis'te kayaklı gösteri yaptık. Kayak hocası arkadaşlarımızla beraber. Evvelki sene miydi neydi? Bu sinemanın yokuşundan böyle vurdum yukarıya. Eskiden ben orayı tek nefeste çıkardım. Yarı yolda kesip <laughs> nefesim çıkmadı. Oturdum taşın üstüne, ben bu eseri yazdım. Bir sinemanın yokuşu. Şimdi onu sizlere takdim edeyim, bakayım beğenecek misiniz? Bu ilk, bunlar ilk, yani en birinci okuduğum eserle bu. İlk defa okuyorum. Daha kimselerin okumadığı eserler bunlar. Bunu sizin beğeninize sunuyorum. Bakalım nasıl. Sinemadan yokuşa çıkardım koşa koşa. Sinemadan yokuşa çıkardım koşa koşa. Bir kuru sevda için adım çıktı berdoşa. Bir kuru sevda için adım çıktı berdoşa. Vay lele mahalle başı, gezerem dağı taşı. Ula lele mahalle başı, gezerem dağı taşı. Kendiliğinden sürmeli o yarın gözü kaşı. Beni baştan çıkartan o yarın gözü kaşı. Sinemadan yokuşa çıkardım bir nefeste. Sinemadan yokuşa çıkardım bir nefeste. Bir güzelin yüzünden olmuşam ağır hasta. Bir güzelin yüzünden olmuşam ağır hasta. Vay lele mahalle başı, gezerim dağı taşı. Ula lele mahalle başı, gezerim dağı taşı. Kendiliğinden sürmeli o yarın gözü kaşı. Kendiliğinden sürmeli o yarın gözü kaşı.
Sinemadan yokuşa çıkardım koşa koşa. Sinemadan yokuşa çıkardım koşa koşa. Bir güzelin yüzünden ömrümüz geçti boşa. Bir sevdanın yüzünden ömrümüz geçti boşa. Vay lele mahalle başı, gezerim dağı taşı. Ula lele mahalle başı, gezerim dağı taşı. Kendiliğinden sürmeli o yarın gözü kaşı. Beni baştan çıkartan o yarın gözü kaşı. Evet, sağ olun. Sağ olun, var olun. Hoş geldin Cumi, Sebo, gelin böyle. Gelin böyle, öne gelin. Evet hemşerilerim, değerli misafirler, kıymetli konuklar. Ne diyorsunuz? Tutar mı bu şarkı? Bir numara değil mi? Peki, bunu özellikle üstüne oynayacağım medyada. Teşekkürler, sağ olun. Dideban başı aşağı memmi, belinde şal kuşağı memmi, alay kalkmış gidiyor memmi, hepsi Bitlis uşağı memmi, memmi kurbanın olan memmi, memmi hayranın olan memmi, memmi yesirin olan memmi. Gök meydan başı aşağı memmi, belinde şal kuşağı memmi, alay kalkmış gidiyor memmi, hepsi Bitlis uşağı memmi, memmi kurbanın olan memmi, memmi hayranın olan memmi, memmi yesirin olan memmi. Sağ olun, teşekkürler, sağ olun, sağ olun.